Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş terörle müzakere sürecini değerlendirdi. Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde "İşin Rengi Belli Oluyor" başlıklı bir yazı kaleme alan Baş, terörle müzakere süreci tamamen Amerikan senaryosudur ve Türkiye'nin güneydoğusu, Suriye ve İran'ın bir kısmının içine alınarak hayata geçirilecek olan Kürdistan bölgeye adım adım yerleşen Birleşik Devletler için çok önemlidir dedi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Richard Durney'nin AKP'yi ziyareti sonrası hızlanan terör gündemi ABD'nin gelişmelere ne kadar müdahil olduğunu da göstermiştir. Terörle müzakere süreci tamamen Amerika Birleşik Devletleri senaryosudur ve Türkiye'nin güneydoğusu, Suriye ve İran'ın bir kısmının içine alınarak hayata geçirilecek olan Kürdistan bölgeye adım adım yerleşen Birleşik Devletler için çok önemlidir. Kendi aralarında mutabık kaldıkları takvimi Türk milletinden saklayan Erdoğan, verdiği sözlerin arkasında durmayınca önce Türk milletinin doğal gelişen demokrasi tepkisi karşısında Batı tarafından yalnız bırakıldı. Sonrasındaysa vaatlerini yerine getirmediği her an neden hala yapmıyorsun ikazları gelmeye başladı. Silahlar sussun, analar ağlamasın sloganı çözüme destek için en büyük sermayeydi. Ancak siyasi kanadın sürece müdahil edilmemesi olayları yeniden alevlendirecek gibi gözüküyor. Acaba Erdoğan Türk milletini hangi gerekçeyle susturabilecek? Barışın kalıcı olması yönünde ilk büyük gelişme sınır ötesine geçmesi planlanan aktivistlerdir. Ancak Başbakandan öğrendiğimiz şekliyle bu gerçekleşmemiştir. Tam tersine siyasi kanat üstüne düşeni yapmadığı halde bizim için ikinci adıma geçilmiştir ama hükümet sözlerini tutmuyor diyerek Erdoğan'ı yeniden sıkıştırmaya başladı. BDP hükümet adım at mitingleriyle meydanlarda yeni anayasanın yazımına müdahil olmayı bekliyor. Bu süreçte BDP talepleri için sonuna kadar bastırmaktalar. Cizre ve Lice'de yaşanan gelişmeler karşısında BDP'den beklenen tepki gelmemiştir. Yine Cizre'de PKK'nın askeri kuvvetleri olarak tanıtılan gençlerin mezuniyet gösterisine BDP'den ses çıkmamıştır. Cizre sokaklarında yüzü maskeli kişilerin yol kesip kimlik kontrolü yapması kalıcı barışın rengini de belli etmektedir. Lice Kayacık Jandarma Karakolu'nda çıkan olaylarda hükümeti köşeye sıkıştıran ayrı bir sorundur. Daha önce PKK'nın saldırı düzenlediği ve 3 jandarma erinin şehit düştüğü bu karakolun güçlendirilmesine yeni karakol inşa edilmesin şeklinde verilen tepki hangi barışla izah edilebilir? İşin rengi hızla belli olmaktadır. AKP'nin demokratik barış süreci denilen hadisede İmralı, Kandil, BDP ile yaptığı pazarlık bizim baştan beri ifade ettiğimiz, ikaz ettiğimiz bölünme sürecidir. AKP'nin yine Türk milletinden saklayarak çekilme hiçbir şarta bağlı değil, kan dökülmemesi için sınırdan geçecekler beyanının da doğru olmadığı ortadadır. Çekilme silahlı ve müdahalesiz geçiştir. Son adım olarak gördükleri federatif yapının silahlı kuvvetlerine hazırlıktır.
Bugün bu devlet garantisiyle gerçekleştirilmektedir. Apo'nun serbest bırakılması barışın şartlarından biri olarak görülmektedir. Kısaca koltuk sevdasıyla vaat edilenler maalesef Erdoğan'ın ipini çekmiştir. Ya her şeyi göze alarak söz verdiklerinin arkasında duracak, Türk milletini ve devletini riske atacak, Türk milletinden sille yiyecek ya da Türk milletinden çekinip Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı duracak, ABD'den sille yiyecek. Basına bilerek servis edilen haberlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Parlamentosu'nu, Birleşmiş Milletleri ve Türkiye'yi dinlediği ortaya çıktı. Kendi dindaşına güvenmeyen Birleşik Devletler Müslüman Erdoğan'a hiç güvenir mi? Kim bilir hangi sırlarını ifşa etmekle tehdit etmiştir? Hangi sözleri yapmakta geç kaldığı için? Profesör Doktor Haydar Baş.